Yorumlarla giderim.
Peki o zaman sıradakiyle devam edelim. Demet Star bütün hızıyla devam ediyor.
Döner. Acılar tükenir biter. Sil gözün ağlama yeter. Sana gelen bana gelsin, kalan ben alım. Sil gözün ağlama yeter. Sana gelen bana gelsin, kalan ben alım. Bu kar boran yaza döner.
Ne diyorsun?
Sen söylüyorsun.
Evet.
Biz sadece...
Benim tüylerim böyle içimden böyle bir cız,
Sen beğendin mi? Sen nasıl popstarsın ya?
Evet.
Sen arabesk starsın.
bir cız cız. Ben arabesk.
Senin için
Evet.
Evet, ismi ismi değiştirelim <laughs> arabesk.
başka.
Ama ama etkilendim.
Ne yapayım ama şimdi yani. Ha? Bak hoca da etkilendi.
Tabii etkilendim. Gerçekten et.
Bağlayalım mı?
Bulsanıza ya, edi- editörlerimize bulalım, bulalım.
Tabii.
İstiyor musun Orhan Bey'i?
Evet, bulalım.
Tamam. Orhan Bey bu tabii ki buluruz ya.
Tabii.
Orhan Bey her neredeyse dur. Biz seni bağlayacağız şimdi. Bizi seyrediyorsan muhtemelen bize yollayanlar seyrediyordur. Kendisi Gaziantep'li bildiğim kadarıyla Bursa'da yaşıyor ve kırk iki
Ben acık,
Ha, öyle mi?
yaşında.
acıklı arabesk.
Tamam, sen damar seviyorsun abi.
Öyle.
Giderli kadın. E tamam.
Bugün de Ces'i Mahsun'a götürüyorum. Hadi bakayım akşam seni.
O alem buysa kral.
Kralı beni. He, sen dur bakayım.
Gelsene hocam, halay çekeriz. Ha?
Çekeriz.
Pek halaylık şarkılar söylemiyor vallahi.
Or Orhan Şanlı'yı bağlayacağız birazdan efendim. Kendisine ulaşırsak.
Var mı sırada başka bey?
Hazırmış. Buyurun Demet Hanım.
Bir gülüşün uğruna dünyayı veren.
Aa hemen.
Ha, kesinlikle. Hemen getiririm.
Demet
Orhan. <laughs>
Orhan Bey yayındayız.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz Orhan Bey.
Orhan bir şey söyleyeceğim bak. Her şeyin güzel kardeşim, şu açıların, o videoyu da dedim. Böyle oturmuşsun. Oğlum biraz şöyle tut kamerayı. Öğreteceğiz buna bak, star yolun açıldı senin. Şişt, kendine gel.
Öğreneceğiz, öğreneceğiz sayenizde.
Ee, profesyonel uğraşıyor musun müzikle?
Yani daha önce yaptım tabii, bazı yerlerde, mekanlarda sahneye çıktım.
Ha, tecrübeli azıcık.
Ee, bir birazcık evet tecrübem var.
Evli misin? Anlat biraz kendini bize.
Evliyim, evliyim, çocuğum var.
Maşallah.
Ee, iki kızım var, bir oğlum var.
Maşallah.
Aa, ne güzel.
Gaziantep'liyim, Bursa'da yaşıyorum.
Antep ya.
Aa ne güzel. İşte acı oradan geliyor.
Tabii. Cuma günü sizin memleketteydim Antep. Nefis bir yer ya.
Tabii ki kesinlikle gidilip görülmesi gereken bir yer.
Deli misin? Bursa da öyle.
Her yer öyle de Antep.
Bursa da çok keyifli bir şehir gerçekten.
Kesinlikle.
Orhan seni vallahi aldım ben. Kendi Demet Akalın şeyimi kullanarak.
İkinci turdasın. Doğru mu?
Ay, tabii canım ikinci elemeye gelsin değil mi hocam?
Tabii.
Bir isim.
Kesinlikle.
Ama türkü oku kurban olayım ya.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Demet şimdi de okusun bir tane.
Hatta hatta ufacık ufacık böyle. Hocam sevdiğin türkü var mıdır senin?
<laughs> Sipariş.
Ee,
Buyurun.
Ya da senin en sevdiğin böyle sesini gösterebildiğin güzel bir türkü ama ya türkü. Hep ha ha olmaz hocam ya.
Evet.
Seni dinliyoruz.
İçinizden ne geliyorsa.
Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu dertlere salanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa, benden bu ömrümü çalanı getir. Gitara bul getir, saçlarını yol getir oy. Benden bu ömrümü çalanı getir lele, gitara bul getir, saçlarını yol getir oy.
Ağzına sağlık Orhan Bey.
Merhamet karşısında bıkmadan,
Oo, Orhan gidiyor.
Peki Orhan.
hatırını gönülünü
Orhan Bey, ikinci tura çıktınız.
Orhan!
Tebrik ediyoruz. Kusura bakmayın, transa geçtiniz farkındayız ve nefis bir sesiniz var.
Teşekkür ederim.
Orhan gelirken kestane şekeri getirirsen biraz torpil yaparız yani ekibe şöyle.
O zaman finaldesin.
Estağfurullah, her zaman tabii ki, ne demek.
Vallahi seni burada görmek isteriz. Güzel hazırlan. Kestane şekerlerini de al gel.
Çok teşekkür ederim.
Ama güzel değilmiş sesi şimdi ya.
Bana da baklava getirirsen finaldesin falan böyle.
Gerçekten güzel.
Ya aa, reziliz yani.
Yalan yalan tatlı yemiyor, yalan söylüyor.
<laughs> Reziliz. Yok yok Orhancığım. Ee, Allah razı olsun kardeşim. Çok teşekkürler bize yolladığın için.
Sizden de çok teşekkür ederim bana
Ağzına sağlık.
Videonu.
Eşine de sevgiler.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Demet Hanım, saygılar. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Bana da teşekkür edeceksin çünkü Demet'in üzerinde benim de şeyim var.
Orhan'da bir tek... Aynen Orhan'da bir tek şey açı problemi var.
Evet canım.
Güzel açıyı yakalarsa biraz da hocam böyle şeylere bakmak lazım değil mi?
Evet.
Ama şimdi dur.
Ha.
Onları sen zaten bir zaman
Onu, onu, onu geliştirecek.